İnsani İlişkilerin Tashihi. Ahlakımızı da tashih ettikten sonra yapılacak iş, ibadetlerimizin, kulluğumuzun, hüsnü ahlakımızın bir yansıması olan beşeri münasebetlerimizi tasih edip güzelleştirmektir. Beşeri münasebetlerimizi yaralayan ya da inkıtaya uğratan çirkin davranışlardan, kötü ahlaklardan öncelikle sakınmamız gerekmektedir. Büyüklerle küçükler arasındaki ilişkiler, akranlar arası ilişkiler, kadın erkek münasebetleri, komşuluk arkadaşlık ilişkileri, akrabalar arası münasebetler. Hülasa bütün ilişkilerimizde İslami adab ve erkana riayet etmek mecburiyetindeyiz. Müslüman, efendi, nezaketli, ince ruhlu insandır. Nerede ne konuşacağını, nasıl konuşacağını, nasıl davranacağını bilen ve ona göre hareket eden kişidir. Müslüman asla kaba saba olamaz. Kaba saba davranışlarda bulunamaz. Ancak kaba saba konuşmayayım, kaba saba hareket etmeyeyim diye de kendini yapmacık hareketlere, konuşmalara zorlamamalıdır. Kabalık ne kadar hoş olmayan bir davranışsa, nazik görüneceğim, kibar görüneceğim diye yapmacık davranışlarda, yapmacık konuşmalarda bulunmak da aynı şekilde hoş olmayan, kişinin mehabetini gideren bir husustur. Müslüman, tabii olan, yapmacık davranışlara itibar etmeyen kişidir. Bazı kimselerde vardır ki, özel hayatlarında çok kaba oldukları halde insanlar arasında çok nazik gözükmeye çalışırlar. Müslümana yakışan özel hayatında da insanlar arasında da nazik, kibar, ince ruhlu olmaktır. Bu konuda, yani insanlarla ilişkilerimizi tashih etmek konusunda yapılacak ilk iş, öncelikle kendi kusurlarımızla meşgul olmak, başkalarının hata ve kusurlarıyla meşgul olup da kendimizi unutmamaktır. Çünkü kendi hatalarını görmeyip sürekli başkalarının hatalarıyla uğraşmak insani ilişkilerimizi zedeler. Müslüman öncelikle haramlardan ve şüphelilerden sakınmalıdır. Bir taraftan ibadet ediyor, öbür taraftan da kötülük yapıyor, günah irtikap ediyorsa, böylesi kişiler ibadetlerini, hizmetlerini Allah-u Teala'nın istediği şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti üzere yapmıyor demektir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma şöyle der: Kiriş gibi oluncaya kadar oruç tutsanız, yay gibi oluncaya kadar namaz kılsanız, günahlardan sakınmadığınız müddetçe bu ibadetlerinizin size bir faydası yoktur. Öyleyse öncelikle kendi kusurlarımızla, kendi hatalarımızla meşgul olmalıyız. Kötülüklerden öncelikle kendimizi arındırmalıyız. Hele hele başkalarının gizlice yapmış oldukları kusurlar, İslam'ın Müslümanların aleyhinde gizli bir faaliyet değilse, başka bir insana zarar vermiyorsa, fitne ve fesada sebep olmayacaksa, ifşa edilip ortaya dökülmemelidir. Bu gibi durumlarda mesela bir kişi gizli gizli içki içiyor, gizli gizli oruç yiyor, zararı sadece kendisine. Bu gibi hata ve kusurları örtmeli, asla ifşa etmemeliyiz. Ancak bu insanlara da öğüt verip yapmış oldukları günahlardan, isyanlardan vazgeçirmeye çalışmalıyız. Onların yaptıklarını olur olmaz yerlerde konuşur, dedikodu yaparsak insani ilişkilerimizi zedelemiş oluruz. Şabi şöyle demektedir. Din kardeşlerinin ayıplarını araştıran kimse arkadaşsız kalır. Böylece insani ilişkiler kesilir. Önce Müslümanlar arasında soğukluk başlar, sonra da kırgınlıklar olur. Sonunda Allah korusun düşmanlıklara kadar varabilir. Müslümanların karşılıklı olarak yardımlaşmaları, ziyaretleşmeleri, mutlu ve hüzünlü günlerinde yanlarında bulunmaları, yapılan eziyetlerine katlanmaları, Allah için selamlaşmaları, muhabbet etmeleri ve benzeri davranışlar ile insani ilişkilerinin sağlıklı bir şekilde devam etmesini, pekiştirip güçlenmesini temin etmelidirler. Allah-u Teala şöyle buyurmaktadır. Rabbinizin bağışına ve takva sahipleri için hazırladığı genişliği gökler ve yer kadar olan cennete koşun. O takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da Allah için infak ederler. Öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Allah güzel davranışlarda bulunanları sever. Onlar bir kötülük yaptıklarında ya da kendilerine zulmettiklerinde Allah'ı hatırlayıp günahlarından dolayı hemen tevbe ve istiğfar ederler. Günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Bir de onlar yaptıkları kötülüklerde bile bile ısrar etmezler. Ali İmran Suresi 133-135. Ayetler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmaktadır. Hayatımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki iman etmediğiniz müddetçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe gerçekten iman etmiş sayılmazsınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey göstereyim mi? Aranızda selamı yayınız.
Karşılıklı düşmanlıklar, küslükler, kıskançlıklar, buğz etmek, eğlenceye dalıp alay etmek, yüzüne karşı bir türlü, arkasından başka türlü olmak ve benzeri davranış bozukluklarını da tasih etmemiz gerekir. Çünkü bunlar insani ilişkileri baltalayan, sağlıklı iletişimler kurmaya engel teşkil eden çok kötü davranış şekilleridir. Maalesef çağımız insanı bu hastalıklardan salim değildir. Hatta bunlar toplumumuzda müzmin bir hal almıştır. İslami değerlerden her geçen gün uzaklaşan, İslami hassasiyetlerini kaybeden kişiler iki yüzlü olmanın ötesinde çok yüzlü bir tavır sergilemekte, İnsanlarla olan ilişkilerini çıkarlarına göre tanzim etmektedir. İnsanlara çıkarı olduğu nispette yakınlaşmakta, çıkarı varsa ilişki kurmaktadır. Menfaati bittiği zaman o da ilişkisini bitirmekte ve hatta sanki onunla hiç tanışmamış, hiç beraber olmamış gibi yabancılaşmaktadır. Nice insanlar tanırım ki çok samimi gözükür ve hatta candan bir dost gibi aşırı derecede bağlılık izhar eder. Fakat birazcık menfaatine dokunursanız, nefsani arzularına, beklentilerine cevap vermezseniz yavaş yavaş sizden uzaklaşır. Gizli gizli aleyhte propagandalar yapmaya başlar. Daha sonra da haya damarı çatlar da azılı bir düşmanınız olup çıkar. Çünkü ilişkiler Allah için olmamış, Allah için dostluk kurulmamıştır. Allah için sevilmemiştir. İlişkilerin temelinde dünyevi çıkarlar olunca ya da nefsanilik ağır basınca netice böyle olmaktadır. Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki esirgenesiniz. Ey müminler! Bir topluluk diğer bir topluluğu alaya almasın. Belki de onlar kendilerinden daha hayırlıdırlar. Kadınlar da kadınları alaya almasınlar. Belki de onlar alaya aldıkları kendilerinden daha hayırlıdır. Birbirinizi ayıplamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir isimdir. Kim tevbe etmezse işte böyle kişiler zalimlerdir. Hucurat Suresi 10 ve 11. ayetler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmaktadır. Birbirinize buğz etmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize arkanızı dönmeyin. Ey Allah'ın kulları, birbirinizle kardeş olunuz. Bir Müslümanın din kardeşine 3 günden fazla küs Helal olmaz. Gerek ayet-i kerime ve gerekse hadis-i şerif Müslümanlar arası ilişkilerde dikkat edilmesi gereken hususları en çarpıcı bir şekilde değinmektedir. Müslümanların birlik ve dirlik içinde yaşamaları, bir huzur toplumu, bir saadet toplumu haline gelmeleri, milletler ve devletler topluluğunda etkin rol almaları, dağılıp parçalanıp zaafa düşmemeleri, üstün medeniyetler tesis etmeleri için kendi aralarındaki ilişkileri, diğer fert ve toplumlarla olan ilişkileri İslam'ın öngördüğü bir şekilde tesis edip, bu husustaki hatalarını Kur'an ve sünnete göre tasih etmeleri gerekir. Daha önce de ifade ettiğim gibi kendine, kendi inancına, kendi tarihine saygısı olmayan fert ve toplumlar, başka fert ve toplumlardan saygı bekleme hakkına sahip değillerdir. Öyleyse Müslümanın dostu ancak Allah'tır, Resulullah'tır gerçeğinden hareket ederek birbirimizle olan ilişkilerimizi normalleştirelim ve hatta doruk noktaya çıkarmaya gayret edelim. Birbirimizi Allah için sevelim, Allah için kardeş olalım. Basit ve aşağılık dünyevi çıkarlar için ilişkilerimizi kesmeyelim. Düşman kardeşler haline gelmeyelim. İnsani ilişkilerimizi zedeleyen bir husus da suizandır. Kesin olarak bilmediğimiz hususlarda kanaat serdetmek, suizan etmek Allah indinde mezmum bir davranıştır. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Suizandan sakının. Çünkü suizan sözün en yalanıdır. Başkalarının konuştuğunu dinlemeyin. Tecessüs ve münasefe yapmayın. Birbirinizi kıskanmayın. Birbirinize buğz etmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Allah-u Teala da şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Zandan çokça kaçının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Biriniz diğerinin arkasından çekiştirmesin. Biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. O halde Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah tevbeyi çok kabul edendir. Çok esirgeyicidir. Hucurat Suresi 12. ayet-i kerime. Yukarıda da ifade edildiği gibi ziyaretleşmeler, taziyeler, acı ve tatlı günlerde beraber olmalar, bu beraberliklerde gereken adaba riayet, insani ilişkilerimizi daha da güzelleştirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı 5'tir. Selam verince selamını almak, hasta olunca ziyaret etmek, cenazesini takip etmek, davetine icabet etmek. Aksırıp da elhamdülillah dediğinde yerhamkallah demektir.
İman, amel bütünlüğü. İman mutlak tasdiktir. Kalbin tasdikidir. Kalbin tasdik ettiğini dil ile ikrar etmektir. Dilsiz olanların dil ile ikrarı mümkün olmadığından kalben tasdik etmeleri imanın sıhhati için yeterlidir. Kişinin icmalen yani iman esaslarına toptan inanması kafidir. Ancak kişi iman esaslarını geniş bir şekilde ayrıntılı olarak yani tafsilen öğrenirse nurun ala nur olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur Cibril hadisi olarak bilinen hadiste Cibril-i Emin'in iman nedir sorusuna verdiği cevabında iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayırla şerriyle kadere inanmandır buyurmuşlardır. Bir kişi böylece iman ederse icmalen iman etmiş ve imanı da sahih olmuş olur. Hiçbir delile dayanmadan iman eden bir kişinin yani mukallidin imanı da sahihtir. Bir kimse bütün samimiyeti ile La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dese ve bu imanını bozacak, batıl edecek dini esaslardan bir esası da inkar etmese, yalanlamasa, o kişi bu hal üzere yaşadığı müddetçe Müslümandır ve kendisine Müslüman muamelesi yapılır. Bir kişi irtikab ettiği günahların haram olduğuna itikad ettiği müddetçe, işlediği günahlar içki, kumar gibi büyük günahlar olsa da Müslümandır. İşlediği günahların helal olduğuna itikad ederse kafir olur. Ebu Zer radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir gece dışarı çıkmıştım. Baktım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yalnız başına yürüyordu. Yanında kimse yoktu. Herhalde yanında başka birinin olmasını istemiyor diye düşündüm. Ben de alacakaranlıkta yürümeye başladım. Birden geri dönünce beni gördü. Kim o dedi. Ebu Zer'im, uğrunda canım feda olsun diye cevap verdim. Gel Ebu Zer dedi. Onunla birlikte bir müddet yürüdüm. Bu defa otur şuraya diyerek beni çevresi taşlarla kaplı geniş düz bir yere oturttu ve ben dönünceye kadar burada otur buyurdu.
Siyah taşlarla kaplı bir arazide yürümeye başladı. Nihayet onu gözden kaybettim. Yerimde bir hayli bekledim. Bir müddet sonra dönüp gelirken şöyle dediğini işittim. Zina bile yapsa, hırsızlık da etse. Yanıma gelince artık sabredemedim ve ey Allah'ın Resulü, canım sana feda olsun. Taşlı yerde kendisiyle konuştuğun kimdir? Sana cevap veren bir kimseyi görmedim dedim. Bu Cibril'di. Bana kara taşlı yerde göründü ve Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan ölen kimsenin cennete gireceğini ümmetine müjdele dedi. Ben ey Cibril, hırsızlık yapsa da zina etse de mi diye sordum. Evet dedi. Bu defa ben ey Allah'ın Resulü, gerçekten hırsızlık yapsa zina etse de mi dedim. Evet, hatta şarap içse bile buyurdu. Başta şeytan olmak üzere nice şer odakları, insan suretindeki şeytanlar, Müslümanın imanını çalmak, onu küfre düşürmek için çeşit çeşit hileler yapar. Çeşit çeşit tuzaklar kurarlar. Müslümanlar olarak imanımızı kuvvetlendirerek salih ameller, hayırlı işler, hayırlı hizmetler yaparak Allahü Teala'nın istediği bir şekilde kul olmak için bütün samimiyetimizle çaba göstererek onların tuzaklarından ve hilelerinden korunmalıyız. Aksi takdirde Allah korusun imanımız tehlikeye düşebilir. İman ile İslam birbirinden ayrılmayan bir bütündür. Yukarıda da ifade edildiği gibi iman tasdiktir. İslam ise teslimiyettir, ameldir. Rab olarak kabul ettiğimiz, iman ettiğimiz Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getirmek, yasaklarından içtinab etmek, bize bir rehber olarak gönderdiği peygamberin sünnetine uymak, imandaki samimiyetimizin göstergesidir. Bir kişi şehadet getirerek iman dairesine girer, bu dairede kalır ve bu hal ile ölürse cennete girer. Yukarıda zikri geçen Ebu Zer hadisi bu müjdeyi vermektedir. Ancak o dairede kalabilmek için İslam'ın, imanın icabı olan amelleri, kulluk vazifelerini yerine getirmek gerekir. Çünkü biz insanlar Allah-u Teala'ya ruhlar aleminde söz verdik. Onun rububiyetini kabul ettik. Bu husus Araf suresi 172. ayette şöyle açıklanıyor. Kıyamet gününde biz bunlardan habersizdik demeyesiniz diye Rabbin Ademoğullarından onların bellerinden zürriyetlerini aldı ve onları kendilerine şahit tuttu ve dedi ki, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da evet Rabbimiz olduğuna şahit olduk dediler.
Müfessirler bu ayet-i kerimenin tefsirinde insanoğlundan iki kere söz alındığından bahsetmektedirler. Bunlardan birisi ruhlar aleminde alınan misak, diğeri de ana rahminden dünyaya geldiklerinde alınan misaktır. Her iki halde de insan Allah'tan başka ilah olmadığını, kendisinin de onun kulu olduğunu tasdik etmiştir. İnsan akil baliğ olunca ya bu misaka sadık kalıp Müslüman olmuş ya da küfre girmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Anne babaları onları ya Yahudi ya Hristiyan veya Mecusi yapar buyurmaktadır. İnsanlar ruhlar aleminde ve ana rahminden dünyaya geldiklerinde kendilerinden alınan misaklardan dolayı iman ehli sayılmışlardır. Hadis-i şerif bu misak sebebiyle insanların İslam fıtratı üzere doğduğunu beyan etmektedir. Asıl olan imandır, İslam'dır. Şirk ve küfür ise arizidir. Arizi olanı def etmek, asli olanı ikame etmek her kişinin vazifesidir. Bunun için de Allah-u Teala insana akıl vermiştir. Bu nimet yerli yerinde kullanan, netice itibariyle Allah-u Teala'ya ulaşacak, ona iman etmek bahtiyarlığına kavuşacaktır. İman ettikten sonra da aklını imanın emrine verecektir. İşte o zaman böyle bir akıl kişiyi doğruya kılavuzlar. Böyle bir akla aklı selim denilir. Aklını iyice hayra kullanan, şu muazzam aleme bakıp tefekkür eden, şu zıtlar alemindeki ahenkler cümbüşünü temaşa eden bir akıl sahibinin Allah-u Teala'ya inanmaması, iman etmemesi asla mümkün değildir. İmanın sahih olması için üç şart vardır. 1. İman yeis halinde olmamalıdır. Firavun'un imanı bu türden olduğu için sahih değildir. O Kızıldeniz'de boğulurken hayatından ümidini tamamen kestiği bir anda Musa'nın Rabbine iman ettim demişti. 2. Kişi inanılması gereken bir esası, nasla sabit olan bir hakikati yalanlar, inkar ederse dinin diğer bütün esaslarını kabul etmiş olsa bile imanı sahih olmaz. Mesela bir kişi faiz haram değil dese veya haccın farziyetini inkar etse o kişinin imanı makbul olmaz. Yaptığı ibadetler fayda vermez. 3. Dini hükümlerin ve ibadetlerin Allah'ın emri ve hikmeti icabı olduğunu beğenerek kabul etmeli, asla küçümsememelidir. Mesela namaz, oruç, zekat da ne oluyor dese, İslam'ın hükümlerini, ibadetleri hafife alsa dinden çıkar.
İnsanlar inanmak ve inanmamak yönünden üç kısma ayrılırlar. 1. Mümin, iman esaslarının tamamına bütün kalbiyle iman eder, bu imanını lisanıyla ikrar eden kişidir. 2. Kafir, iman esaslarını kalben inkar eden, bu inkarını lisanıyla da ikrar eden kişidir. 3. Münafık, iman esaslarını kalben tasdik etmediği, inanmadığı halde lisanıyla inandığını söyleyen kimsedir. Gerek Kur'an-ı Kerim'de ve gerekse hadis-i şeriflerde mümin, kafir ve münafıkların vasıfları o kadar açık ve seçik bir şekilde bildirilmiştir ki, onların durumlarını açıklamasalar bile söz, hal ve tavırlarına bakarak mümin mi, kafir mi, münafık mı olduklarını anlayabiliriz.